Günaydın. Günaydın. Merhabalar. Günaydın. Merhabalar.
Geçmiş olsun. Mahir Bey babamız.
Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz. Teşekkürler, sağ olun. Geçmiş olsun. Hoş geldiniz, sağ olun. Teşekkür ederim.
Merhabalar, merhabalar. Ali Eren.
Hoş geldiniz.
Ali Eren. İsmiyle yaşasın.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim başkanım.
Samandağ'dan geldiniz değil mi Mersin'e?
Evet, Samandağ'dan geldik.
Ben ikinci gün, salı günü oradaydım akşam.
Evet.
Biraz geç vakitti. Çok hasar gören yerlerden bir tanesi sizin Samandağ.
Evet, evet. Hı hı.
Özellikle o girişte baktım sağlı sollu inanılmaz.
Evet. Hiç ev diye bir şey kalmadı zaten.
Hiçbir şey kalmamış. Yani evet, sizlere de teşekkür ediyoruz.
Hastane. Evet, hepinize çok
Sağ olun
Hem Haldun hocama hem sizlere Yenişehir Hastanesi'ne.
teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Gerçekten bu onların bir size çok büyük bir katkısı, desteği oldu.
Evet, Allah razı olsun.
Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Evet,
Dediler, durumu bildirmiş arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz.
Hastaneye hemen kabul etmişler.
Çok teşekkür ederim.
Herhangi bir ücretleme de yapmayız. O da tabii ki bu acılı günde esas olan milletimize sahip çıkmak, yardımlaşmak dediler telefonda.
Tabii ki.
Gerçekten biz de çok duygulandık. Hemen sizi buraya getirmişler ve sağlıklı bir bebeğimiz olmuş.
Evet.
Sizin de sıhhatiniz iyiymiş.
İyi ki sizin gibi insanlarla karşılaştık.
Evet hocamla, Haldun hocamla konuştum.
Çok şükür hocam. Evet, çok şükür.
Gayet iyi dedi. Anne de iyi dedi. Bebeğimiz de iyi dedi.
İnanın o kadar hani yardım ettiler ki herkes yani kimle karşılaştıysam o kadar büyük yardımı oldu ki.
Evet, Mersinliler böyle.
Çok teşekkür ederim.
Mersinliler
Mersin halkı
Evet.
böyle.
çok duyarlı.
Hani
Gönüllü
Çok duyarlı.
inanın.
arkadaşlar da çok duyarlı.
Buranın özelliği şu, burada Türkiye'nin her yanından gelen insanlar var ve onların her birinin ayrı bir hikayesi var, mazisi var.
Hep.
Evet, evet.
Bu acılarınızı onlar çok iyi anlayabiliyor. Neden bir insan doğduğu yeri bırakıp bir
Tabii ki, tabii ki.
Tabii ki, tabii ki.
başka kente gelsin? İşte böyle acılar yaşayabilir, orada kötü olaylar yaşayabilir,
Hani kimse istemez ki.
Tabii.
ekonomik sıkıntılar yaşar, gideyim çoluğuma çocuğuma daha bir güzel bir gelecek kurayım diye gelir. Acılı insan gelir. Ya da daha çok güzel hayat yaşayayım diyen gelir ama acılar çeken, sorunlar yaşayan, sizler gibi böyle hiç hesapta olmayan, badireler geçiren insanlar tabii ki doğaldır.
Tabii ki.
Burası her köşesi sizin Türkiye'nin, vatandaşlarımızın, Mersin'imize herkesin gelmesini isteriz.
Teşekkür ederim.
Herkese de kapımız açık.
Evet.
Bu anlamda da milletimizin bağrına basarız.
Evet, Allah razı olsun.
Çok üzüldük. Ben zaten 5 gün deprem bölgesindeydim.
Hı hı.
Dün yine Hatay'daydım.
Evet, evet.
Hatay merkezdeydim. Perşembe günü yine Hatay merkezdeydim. Salı günü yine oradaydık. Adıyaman, Maraş, bütün bölgeyi dolaştık.
Allah herkesin yarı ve yardımcısı olsun inşallah.
Bütün ilçeleri dolaştık. Diyarbakır, Şanlıurfa, Gaziantep'in söyleyin bana İslahiye'sini, Nurdağı'nı çok büyük hasarlar var ama 3 ilimiz başta sizin Hatay,
Evet. Evet.
Hatay, Samandağ,
Samandağ, Defne, Antakya.
Evet.
eşim de Defneli.
Burası. Öyle Defne'ye de gittik.
Evet.
Hı hı.
Maalesef öyle. Büyük
Bu arada
Çok teşekkür
geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Allah
ederim.
bir
Sağ olun.
razı olsun.
hastaneden çıkınca hayırsever bir vatandaşımız evinde konaklatacak, ağırlayacaklar.
Harika. Tamam.
Evet.
Bunu da yeni duyuyorum. Bu da bana da sürpriz oldu.
Evet.
O vatandaşımız da gönlünden öyle gelmiş. Sizi dinlendirir birkaç gün.
Evet.
Ondan sonra Allah kerim.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden, hepinizden, hocamızdan.
Her zaman devletin kurumları olarak belediyelerimizde yanınızdayız.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, biz daha
Sağ olun.
Sayın Başkanım, ben sana çok çok teşekkür ederim.
rica ederim.
Çok duyarlı bir beysin. Allah razı olsun. Allah çocuklarına bağışlasın.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Allah memleketimizi korusun. Ne diyelim?
Amin, amin, amin.
Milletimizi korusun.
Zaten Türk halkı kenetli.
Evet.
Zor günlerinde, acı günlerinde Türk halkını kimse yıkamaz. Birbiriyle kenetli. Ben gönüllü arkadaşları gördüm. Herkes birbiriyle mücadele ediyor, birine
İnanın ben hani artık
Tabii.
yardım etmek için.
unutuyorum derdimi. O kadar gelip sarıyorlar, sarmalıyorlar.
Türk halkı çok duyarlı. Zor günde birbirini tutuyor.
Yani o kadar şey ağlıyorum bazen, niye ağlıyorsun diyorlar, ağlama işte bilmem ne.
Evet.
Hepsi o kadar yardım ediyorlar ki yani Allah razı olsun hepinizden.
Tabii tabii. Milletimizi büyük yapan da bu. Bak bu
Evet.
Evet.
deprem çok büyük bir felaket. Gerçekten çok üzüntülüyüz.
Tabii ki.
Çok kayıplarımız var.
Evet, çok kötü.
Çok üzüntüler var. Ancak milletimizin de bu konuda ne kadar Ali Cenap bir millet oldu, duyarlı oldu, gerçekten insani vasıflarının ne kadar ön planda olduğunu herkes de gör.
Evet.
Tüm dünyadan da yardım geldi, onu da söyleyeyim.
Türk milleti dünyanın en büyük devleti, birbiriyle kenetli olduğu için birbirini bırakmaz.
Evet. Tabii ki. İnşallah hep böyle devam edecek. Katkı sunan çok da farklı milletler oldu. Hepsine de müteşekkiriz.
Evet.
Şeyimizi.
Ali Eren. Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Hadi kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Sağ olun.
Allah razı olsun sizden.
Selametle kalın. Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Allah bir daha böyle özentiler vermesin size.
Amin. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinize.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hani bizim evimiz çok hasar demeyelim. Yani bitti, hiç bir şekilde evimize geçilmez.
Bitti evimiz, bir ev yok, arabamız hiçbir şey.
Çok şükür ki biz kendimizi kurtarabildik ancak. Bebeğimizi de. Öyle sonra Mersin Büyükşehir Belediyesi araçlar gönderiyordu zaten Hatay Samandağ'ına. Onlarla geldik, o vasıtayla geldik. Buraya geldik. Çok şükür hepsi yardım etti. Sonra belediye başkanımız bize hastaneyi ayarladı. Hastaneye geldik. Doğum oldu. Bebeğimize kavuştuk çok şükür. Uzun zaman bekledik yani hani tüp bebek tedavisiyle hamile kaldım. Sonra da hani nasıl diyeyim, 9 ay zaten böyle zor bir süreçti. Zor bir süreç. Yani o son günü asla unutamam. O kadar korktum ki hani Kendi canıma inan hiçbir şekilde canımı hiç saydım. Yani sadece bebeğime bir şey olmasın. En azından onu göreyim. En azından ona kavuşuyum. Sonra yani ne olacaksa sonra olsun. Öyle yani anlatılmaz duygular içindeyim. Çok şükür Rabbime. Allah bizi kavuşturdu. Ya eşimin yardımı olmasa kesinlikle biz oradan çıkamazdık. Ben eşime diyorum gel hani birlikte öleceksek birlikte gel sarılıp beraber ölelim. Yani o kadar kötüydü. Duvar üstümüze çöktü, bir de portmanto tamamıyla hani kapı açılacak gibi değildi. Biz nasıl çıktık, nasıl geldik hani inanın bilmiyorum. Eşim bu kadar şey olmasaydı, direnmeseydi o evden biz çıkamazdık. Ben buraya gelirken çok çelişki yaşadım. Hani zaten psikolojimiz yerinde değil. Zaten hani her şeyimiz orada kaldı. Ne diyeyim hani biz bunlara bakmıyoruz. Kıyafetti, bilmem neydi. Terliklerimizle çıktık geldik. O kadar berbat bir haldeydik. Komşular falan bir çorap giydirmeye çalıştılar. Bilmem ne yapmaya çalıştılar. Hani evet tedirgin geldim ama çok şükür ki Mersin'e geldim. Ve sizinle tanıştım. Sizler gibi insanlarla tanıştım. O kadar merhametli insanlar ki hani ben bazen o kadar duygulanıyorum ki diyorum yani bu kadar hani gerçekten çok duyarlı insanlar. Hani bazen ailemden biri olarak ailemin bazen hani insanın ailesinin yapmadığı şeyleri bile dışarıdan görebiliyorsun.
Mersin halkı ve yapıyor yani. Yani evimiz 3 katlıydı. İlk kat annem oturuyordu. O direktman 10 metre aşağı indi. Aşağı inince ikinci sallantıda sallanı düşmek üzereydi. Rahmetli babam 3 tane tut ağacı ekmiş. O zaten etkisi o ev şey yaslandı. Tut ağaçlarına yaslandı. Yaslandığı zaman bir böyle kurtulduk. Ondan sonra ikinci kat, birinci kat oldu. Öyle indik. Eşim düştü. Ben çok korktum orada ayakları şey kanıyordu. Mersin halkı çok duyarlı.
Çok şükür.
Belediye başkanımız olsun,
Çok şükür ki Mersin'e geldik.
gönüllü arkadaşlar olsun, hepsi birbirinden değerli insanlar.